Selam sevgili dostlar. Ben TeknoCops ekibinden Furkan. Bugün sizlerle çok farklı, bir o kadar da ilginç bir oyunla beraberim. Oyunumuzun ismi animecilerin de yakından bildiği üzere Yandere Simulator. Yandere ne demek? Ben işin açıkçası bir anime takipçisi değilim. Tesadüf eseri bu oyunu gördüm. Sonra araştırdım nedir bu yandere diye. Yandere Japon kültüründe, Japon anime kültüründe platonik aşık olan bir kişinin sevgilisi için yapabilecekleri son nokta şeklinde ben size bunu kısaltabilirim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama araştırdığım üzere. Oyun bu yüzden bana ilginç geldi konusu falan. Bir 10-15 dakika oynadım daha önceden ama pek bir bilgim yok işin açıkçası oyun hakkında. Beraber farklı bir o kadar da eğlenceli bir video olmasını bekliyorum açıkçası. Bakalım beraber başlayalım. New game diyeyim ben de sıfırdan sizlerle başlamış olayım. İdeal sevgili cinsini seç diyor. Male dememiz lazım zaten burada. Biz oyunda kız olarak oynuyoruz. Sevdiğimiz, platonik aşık olduğumuz bir kişiyi etkilemeye çalışıyoruz ama biraz çok farklı actionlar dönüyor. Ben şöyle biraz abartılı bir sevgili tipi yapmayı düşünüyorum. Şöyle 3 boyutlu da gözlük olsun diyelim. Finish diyelim. Evet, kaydedelim. Üniformalarımızı seçiyoruz. Güzel bir takım elbise seçtim. Evet, oyunumuza başladık. Buralar çok sıkıcı geldi bana. Hızlı hızlı geçiyorum. Sizin de sıkılmanızı istemiyorum açıkçası. Geç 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 geç. Evet, burada challenge'ları da görebiliyoruz. Ama fakat şu anda açık değil. İlerleyen bölümlerde açılacak muhtemelen. Bekleyelim. Devam edelim. Evet, şu anda odamızın içindeyiz. Oyunu incelerken tesadüfen ilgimi çeken bir şey oldu. O da şurası arkadaşlar. Yani direkt iç çamaşır seçiyor. Bana saçma geldi biraz ama ben şunu seçmek istiyorum. Giydik bakalım. Evet, buradan da gündüz olduğu için okula doğru yol almamız gerekiyor. Nereye gidiyoruz? School, tamam, basement, okula gidelim tabii ki de.
Evet, zil çaldı. Aşağıda gördüğünüz üzere pembe fontta bir yazı görüyorsunuz. This is not an official demo, this is the bug built for testing falan falan demiş işte. Diyor ki yani bu resmi demosu değildir diyor oyunun. Boşa ümitlenmeyin arkadaşlar. Bu oyunun test edilmesi için, hatalarının görülmesi için çıkartılmış bir sürümdür diyor. Bunu da bilin diye bize belirtmiş. Bunu yapan arkadaş sitesinde de belirtmişti zaten. O açıklamalar kısmında linki vereceğim. Oradan indirebilirsiniz oyunu. Evet, burada kalp atışları değişti. Platonik aşık olduğu erkek. Bakalım konuşabilecek mi bizle? Arkasından şöyle usul usul gidiyorum. Kardeş. Bana bakar mısın kardeş? Bu kadar mı körsün ya? Şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya. Lan bu kadar da ya. Geç ya, şunlarla konuş. Konuş konuş. İki muhabbet edek. Burada yapabildiklerimiz var. Ne diyor? Compliment. Dedikodu yapak ya. İki kız bir araya gelince ne oluyor? Dedikodu. Dedikodu yapalım. Al bakalım. Çok ilginç geldi bana oyun gerçekten. Hani animeciler eminim sevecektir ama ben anime takip etmediğim için bana çok farklı geliyor ama eğer başarabilirsem oyunda değişik actionlar var. Size onu göstermeyi planlıyorum. Evet, aldım dedikodumu, fazla muhabbete gerek yok. Sol altta da bir puan cetveli var. Burada da onu etkilememiz için o platonik aşık olduğumuz kişiyi, bunun artılarda büyük bir sayı olması gerekiyor. Şu anda biz eksi 2 olduk bile, 2-0 yenik başladık. Neyse, ilerleyelim. Hayat her zaman sevgili. Bu arada da çok saçma ya. Ya oyun şu anda test, FPS'de bir sıkıntı yok. Test sürümü olduğu için çeşitli işte donmalar, hatalar görebilirsiniz oyunda. Normal, zaten bunun için yayınlanmış bir sürüm zaten. Bizim de bunları görüp bildirmemizi istiyor oyunun sahibi. Yalnız dikkatimi bir şey çekti. Birçok hata yapmış arkadaş ama Çok önemli bir detayı da unutmamış. Onu da şimdi size göstereceğim. Adam geçerken şu eteğinin sallanma olayını koşarken müthiş detay yapmış ya, inanamıyorum yani. Oyunda göreceksiniz o kadar çok hata var ama adam bunu üşenmemiş, uğraşmış ya. Şuna bak ya. Yani <laughs> olacak iş değil. Neyse. Bakalım burada çeşitli laboratuvar şu bu diyor. Biz dersimize gelelim. Bizim sınıfımız 2'ye 1'di. Daha önce araştırdım, buraları gezdim. Çünkü okul gerçekten büyük. Okul gerçekten büyük. Yani ben bir ara kayboldum. Yani bu kadar büyük okul yapmanın ne alemi var? Ben de onu anlamış değilim. Evet, derse geç kalıyorum ya. Böyle olmaz. 7:17 olmuş. Nasıl öğrencisin sen ya? Evet, şu anda sınıfı arıyorum. <laughs> 2'ye 1. Bir üstte miydi ya? Oo, çok üste çıktık. 2'ye 1 şu bu katta o zaman. Bu katta. Evet, 3'e 1. Bir alttaymış. A'yı çekelim bakalım. Evet, 2'ye 1. Buraydı. Çok iğrenç kapıyı açtık. Evet. Hoca gelmiş sınıfa. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Yerime oturabilir miyim? Evet, oturduk tabi. Sevgili mevgili boş işler. Ben eğitim almak istiyorum. Bana 5 hak vermiş. Ben Türk eğitim sistemindeki gibi hepsinden biraz biraz öğreneceğim. Bir tanesinde uzman olmak istemiyorum. Evet. Siz gidin, ben biraz daha ders çalışacağım. Ben bir ders daha alayım, beni kesmiyor. O kadar zekiyim ki. O kadar zekiyim ki. Evet arkadaşlar, başka ders alamıyoruz herhalde. Evet, çıktık. Saat 3:30 after PM. Şimdi sizlere bir action göstermeye çalışacağım. Bakalım başarabilirsem. Bunun için bir alt kata inmem gerekiyor. Çok ilginç geldi bana, bilmiyorum ama. Öğrenci kulüpleri var, katılabiliyoruz. Buraya kadar sıkıntı yok. Fakat ben orada bir şey gördüm ki ne gördüm? Ne gördüm ki ne gördüm?
Burası değil. Şöyle dönersek evet. Cooking, drama, evet. Bulduk mu? Bulduk. Occult Club diyor. Girdik, baktığımızda aferin size. Heh, bunları gördük. Aferin size. Dikkat ederseniz Illuminati, tek göz, mek göz burada bile var arkadaşlar. Bunu gördüm. Yalnız ben diğer geldiğimde burada bir kılıç vardı. Çekiyorduk falan, adam kesiyorduk ama daha açılmadı herhalde. İlginç. Evet, şu anda arkadaşlar gelmeye başladı. Bir konuşalım bakalım, bilgi alalım, ne oluyor? Ne ayaksınız siz? Hani talk tuşu gelmedi. Evet, gelen geliyor. Evet, talk yapalım. Ben bulamazsam size çok farklı bir action göstereceğim ama. Yani şu yanda bir tane bir kız vardı. Evet, bu da vasıfsız eleman. Oyunun hatalarından birisi. Yani tasarlayan arkadaş bunu oraya dikmiş. Bir vasfı yok. Siyah beyaz. Sadece konuşuyorsun yani. Bu da oyunun eksiklerinden. Bakalım. Ben info almak istiyorum diyeceğim de yok, ben join the club diyorum ya. Beni de alın. Orada şeytan meytan var arkada, maskeleri görüyorsanız. Teşekkürler bacım. Şuradan bıçak bıçak bir şeyler vardı ya. Meyve bıçağı. Aynen aynen. Ne? Eldiven diyor. Giy. Giydim. Şunlardan da bir şey giyebiliriz. Giyebiliyoruz mu? Giyemiyoruz. Neyse gidelim. Kapıyı da kapatayım. Sen kapatmamışsın ama. Evet, bıçağı göremedim ama. Aha. Çok güzel. Konuştuk. Evet, katılmak istiyorum. Evet, sanırsam başaracağım gibime geliyor ama. Ama bıçak yok. Arkadaş bıçak nerede ya? Herhalde bir hatası da bu. Biraz önce kafatasında bir bıçak vardı. Bir 5-10 dakika önce oynadığımda. Onu çıkartıyorduk, bunu kesiyorduk, mesiyorduk, bir şeyler yapıyorduk ama. Şu anda diyor iki kulüptesin diyor, olmaz diyor. O zaman ben buradan çıkacağım. Kusura bakma diyeceğim. Seninle ben bir arada olamam diyeceğim. Quit diyeceğim.
Evet, evet. Bay bay. Onlar burada bulmuşken hemen gitmem lazım. Şimdi katılabilirim umarım. Join the club. Evet, evet, evet. Evet istiyorum. Niye zorla konuşuyorsun yani? Tamam ya. Ne kadar zorla konuşuyorsun ki arkadaş. Da bıçak yok ya, bıçak yok. Neyse ben biraz daha gezeyim. Bir şey de bulurum. Ha bir de burada ilgimi çeken bir şey vardı, onu da göstereyim. Demiştim ya arkadaş biraz sapık çıktı bu oyunu ayarlayan. Yani bütün detayları, çok detayı göz ardı etmiş ama bu işte sapıklık detaylarını hiç göz ardı etmemiş arkadaş. Gördüğünüz üzere ben de oynarken bir bayan da var diyen altını üstünü görüyorsun yani bu kadar saçma bir düzen var. Bir de keşfettiğim bir şey daha var. Nasıl olsa şu anda hedefe odaklı oynamıyoruz. İlerleyen bölümlerinde beğenirseniz seri çekmeyi planlıyorum demiştim. Şimdi oyunu kaybedeceğiz ama yapalım bunu yine. Şöyle bir şey yapınca arkadaşlar, mouse'u sağa sol yaptığımızda hunharca gülebiliyoruz. Şu anda hunharca güldük. Bize sövdüler, oturdular. Sol altta eksi 30 seviyesine ulaştık. Yani bizden hoşlanmıyorlar artık. Ben bunu abartacağım biraz daha. Ben bunu abartacağım. Abartıyorum. Hunharca gülüyorum. Abartıyorum. Evet şu anda abartıyorum. Evet gül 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 gül. Çok güzel. Aferin bacım sana. Şu anda eksi 90 olduk. Eksi 90 olduk. Şimdi aşağı doğru inelim bakalım neler bekliyor bizi. O erkek arkadaşımın yanına gidiyorum. Burada mısın? Burada mısın? Burada değilsin ama senin de yanında gülmek istiyorum ben ya hunharca. <laughs> Ne kadar malsın sen ya. Ha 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 diye. Bir de mouse'umuzun sağ kiliyle fotoğraflar da çekebiliyoruz. Şu anda hunharca çektim. Saçma bir fotoğraf ama bunu delete yapalım. Burada da platonik aşık olduğumuz kişiye hakkında bilgiler toplamamızı sağlıyor bir yöntem. Şu anda Sağda solda var mı? Tuvalet var ya. Ha, lavaboymuş. Ha, tamam gel. Al bakalım bunu. <laughs> Bunu aldım. Bakalım. Umarım aklımdakini yapabilirim. Evet. Atabiliyor muyum? Ya bu niye atılmıyor ya? Ben bunu taşıyıp ne yapacağım? Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Bu da çok saçma olmuş. Ne yapabiliyorum ki ben bunu? Ya şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Bırak gitsin ya, ne uğraşıyorum. Evet. Evimize doğru yol alalım bakalım şimdilik. Evet. Go home. Evet. Yandere sonunda evine gitti diyor. Evet. Bilgisayarımızın başına geçelim bakalım. Stoklayalım. Kimlerle konuşuyor. Kimlerle diyor. Adı da Toru Yamada'ymış. Ne yapmış? Does anyone know how did all the schools sakura trees are demiş. Sakura'nın ağaçlarının kaç yaşında olduğunu okulda bilen var mı diyor. Bu da iş atıyor. Bu da az değil ya. Bu da az değil. Gerçekten. Bu da az değil yani. Bu da az değil. Televizyon izleme. Aynen. Video games oynuyor. Kıza bak. Oynayalım. Yamwana Senpai of the Night. Evet, şu anda bir oyun koymuşlar tabi, test sürümü olduğu için. Aşağıdaki boşluklardan gördüğümüz üzere de esas orijinal sürümü çıktıktan sonra birçok oyunda eklenecek gibi duruyor. Bildiğin için adam oyun gömmüş ya. Kontroller montroller demiş. Bakalım nasıl oynanıyor. Bir de onay tuşunu E yapmış. Enter yapmamışlar. Bir de back'i de Q yapmış arkadaş. Yani ESC niye yapmıyor ya? Sağa sola oyna demiş. X'e bas, S'ye bas demiş. Zıpla demiş. A'ya bas demiş. X'e bas demiş. Şuna bak. Keyboard, X var. Ya git ya, geç. Sallamasyon bir oynayalım bakalım. Neymiş? Yani şaka maka içine bir oyun gömmüşler ya. Şuna bak. Bildiğin oyun gömmüş. X neydi? X, Z. Bildiğin ok mok var. Metin 2 mi var ya bunun içinde? Resmen Metin 2 var. Zombiler geliyor. <laughs> Ya ne bak ya, içine bir tane daha oyun koymuşlar. Bu da saçma.
Kardeşim git zombi misin nesin bir. Besmele çek ya, besmele çek ya. Şunlara bak. Oyunun cinni, şeytanını, inni binni şuna bak ya. Defol ya. Allah'ını seviyorsan defol. <laughs> Ya bu ne ya? 3. level oldum he. Tamam çıktım tamam. Lan nasıl çıkıyoruz? Ha çıkamıyorum. Ölmem mi gerekiyor illa? Ha çıkamıyorum ya. Hatta ciddi çıkamıyorum <laughs> oyundan. Öldür bari beni ya. Öldür öldür. Öldür de çıkayım ben bu oyundan. Ben gerçek oyunuma döneyim ya. Tam ölmeyi de ölemiyorsun da ya. Ölmek istiyorsun ölemiyorsun ya. Böyle bir saçma bir şey var mı ya? Böyle lanet bir şey var mı ya? Ya bir şey demiyor ki öl ya. Öl öl öl. Öleceğim. Bir şey icat et demiyor ki öleceksin ya. Ölür müsün kardeşim? Ölür müsün bak. Hah. Geberdi gitti. Şuna bak ya. Oyunun bir hatasını daha bulduk arkadaşlar. Çıkış tuşu yok. Nay diye herhalde bilmiyoruz. Evet doğru tutturduk. Oyunun bir hatası da bu yani. Çıkış tuşu atamamışlar ya. Hani ölmen lazım illa ya. Böyle saçma bir şey var mı ya? Evet gündüz olması. Burada da bu senpai denen dallama hakkında, Kodaman hakkında biriktirdiğimiz malzemeleri buraya koyuyoruz. Bir tane fotoğraf varmış sadece. Adam diş fırçasını bile koymuş ya oraya. Şuna bak. Neymiş bu diş fırçası diyor. Senpai'nin evinden çalmış. Yani bunu çalmış yani ya. Brushing my teeth. Tuh senin var ya galiba. Dişimi onunla fırçalıyorum diyor ya. Ne biçim mide var sende ya. Hacım sen ne yapıyorsun? Heh, this is an apple desin. Allah'ım ya. Çocuk bunda ısırık almış. Bu elmayı da saklıyor. Küflenene kadar saklayacak. O küfün içinde boğulasın inşallah. Hacım o küfün içinde boğulasın inşallah. Şuna bak yalıyormuş ya. Dişleriyle yalıyormuş. Çok eğlenceliymiş. Tuh sana. Şuna bak ya. Bu neymiş? Bandajıymış he. Çok lezzetli. Onun kanı hala üstündeymiş. Kanı artık yalıyor mu ne? Çok lezzetli diyor. Lan bu gidik ya bu. Gidik ölük ya. Bitik ya bu. Bu ne biçim bir şey ya? Manga oku diyor. Evet burada da tabi anime kültüründe manga. Bilen arkadaşlarımız bilir. Ama adam manga koymamış herhalde.
Evet, manga yok. Önce de manga falan ben yani bir kadın çizeceksin falan müzik grubuyla falan tanımıştım ama evet, uyuyalım. Gerçekte de aslında manga diye bir anime kültürü varmış. Ben onu çok sonradan öğrendim. O kadar da cahilim arkadaşlar. Evet, reset week falan var. Yanlışlıkla bir yer oynarken bastım ve tekrar sıfırlıyorsunuz yani. Oraya sakın basmayın Q'ya. Onu da böyle bir şey yapmışlar. Neden yapmışlar anlamış değilim yani. Normalde menülerde New Game dersen sıfırdan yine başlıyorsun zaten. Haftayı niye sıfırlıyorsun? Evet, sabah oldu şu anda. Sabah oldu. Ben farklı bir yere gideyim ya. Okula gitmek istiyorum da kasabaya gideyim. Kasaba yapmışlar mı bakalım. Bakalım kasaba yapılmış mı? Evet, ya bildiğin bisiklet sürüyorsun ya. C'ye bas diyor veya S, D tamam zıt pıt E'ye bas zıpla diyor. Adam oyun koymuş ya içine. Ciddi oyun koymuş. Tamam. Bildiğin oyun koymuş arkadaş ya. Bildiğin oyun koymuş. Atari oyun ya bu. Okula bisikletle gidelim. Okul nerede? Şu insan bir harita yapar ya. Buradan okula falan ne? Ben buradan çıkmak istiyorum. Çıkabiliyor musun? Çıkamıyorsun. Evet. Grafiklerine hastayım. Evet arkadaşlar, bu arada oyun açılırken bir menü ile karşılaşıyorsunuz. Orada işte grafik ayarlarını yapıyorsunuz. Bu işte PES 13'teki arayüz gibi işte aynı tarz. Orada mesela oyunu tasarlayan kişi gerçekten güzellik yapmış. Yani 8-9 tane, ya tam saymadım ama o civarlarda bir grafik seçeneği sunmuş. Yani işte iyi, orta, kötü, güzel, işte harika, fantastik falan. En sonunda yandere dediğimiz bu çözünürlük. Ama görüyoruz bu çözünürlükte bile mal mal donuyor oyun yani. Ki benim ekran kartım da o kadar kötü bir ekran kartı da değil. Orada zaten GTX 470'ten itibaren kullanabilirsiniz diyor. Benimki zaten 850 yani. Hani şu andaki ekran kartlarına göre çok iyi olmasa da çok da kötü bir ekran kartı değil. En azından onu söylediğinden daha iyi. Ama bu lanet oyun yine donmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, çıkalım artık yani çıkabiliyorsak. Umarım çıkabiliyoruzdur. Sıfırlıyormuş. Dendene basınca sıfırlıyor da ben çıkmak istiyorum ama çık. Hold down shift.
Şuna bak ya, böyle bir zıplama imkanı var mı arkadaşlar? Allah'ını seviyorsanız. Böyle bir zıplama imkanı var mı ya? Şuna bak ya. Şuna bak Allah'ını seviyorsanız ya. Allah'ım ya Rabbim, ne kadar iğrenç, ne kadar sıkıcı. Evet. Oo, spin de atabiliyormuş. Evet, şu anda spin atıyoruz. Bakalım uçuşa geçmeyi planlıyorum. Başarabilirsem. Arekili falan yapmayı düşünüyorum ama. Evet, arekili yaptım arkadaşlar. <laughs> Arekili yaptık şu anda. Bu nedir Allah'ını seviyorsanız ya? Bu nedir ya? Çık abi ya, çık. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu <laughs> o bisikletli yoldan çıkmayı başardım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Seri çekmeyi düşünüyorum. Bakalım şimdilik biraz oyunu tanıdık. Biraz ben de yeni yeni öğrenmeye çalıştım. Umarım ilerleyen bölümlerimizde daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.